Herkese yeni videodan selamlar, saygılar. Yeni projeye başlıyoruz. M104 turbomuza başlıyoruz. Şimdi tesisatını sökeceğim, orijinal motor tesisatını ayıklayacağız. Sonrasında hemen manifoldumuzu söküyoruz. Niye? Telli kelebeği iptal edip öyle çan çin çon kelebek takılmış. Bunu iptal edeceğiz. Elektronik kelebeğe döneceğiz. Elektronik kelebekte farkını görelim. Diyorum ya, alışılagelmişin dışında bir şeyler uğraşacağız. Deneyip göreceğiz. Hadi bakalım. Sökelim emmeyi. Hemen emme işlemlerinizi yapacağız. Kelebeğimiz geliyor. Şu 15-20 saniye bakalım. Bilin bakalım kelebek ne? Sonrasında devam ediyoruz. Hadi bakalım. Gördüğünüz gibi akü kısmını ayıklayıp, temizleyip, süpürüp silmiştik. Şimdi ise geri dönüşümüzü yapacağız. Turbonun geri dönüş borusunu çelikten yapacağız, şu arasını. Normal mavi silikondan. Bir de egzozun yanından geçiyor. Orası illaki yırtılacak. Yağın sıcaklığından dolayı, egzozun basıncından dolayı. O yüzden söküyoruz. Hemen çelik için uğraşıyoruz. Keseceğiz, kaynatacağız arkalarını, rekorlarını yapacağız. Hadi bakalım. Ölçümüzü aldık. Fazlalığımızı kestik. Kaynağımıza başlıyoruz. Niye buraya kaynak atıyoruz diyeceksiniz. Çünkü hortum preslememiz gerekiyor. O yüzden her gece ben, her gece üzülmüşüm. Partimizi attık. Dönüşümüze bakıyoruz. Şimdi bu ilk katımızda üzerinden bir kat daha geçiyoruz.
Tamam. Finito del Piero Monte Carlo Simufle. Çelik hortumu yaptırdık. Şu an direkt altak şeklinde. Bu arada kelebek de burada. Kelebeğimiz de geldi. Elektronik Porsche diyeyim. Porsche demeyeyim. Gördüğünüz gibi M57'nin kulağından büyük. Bayağı büyük yani kelebek. Bakalım göreceğiz nasıl olacak. Hadi takalım bunu. Geri dönüş borumuzu taktık çelik hortumla. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi ısıya dayanıklı en azından. 190 Evo 2 Cosworth'ümüzde gaz kelebeğini montajlıyorum. Şimdi birkaç işlemler yaptım. Yeni deliklerini deldik. Kendi delikleri şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle delikleri kaçıyordu. Bir yaklaşık 5 milim daha fark ediyor. Bunlar hem metrik 8, bunlar metrik 6. O yüzden baştan delikleri delecektik. Kendi üzerindeki plakayı kesip başka kaynatmak yerine bu kelebeği böyle taktığımızda şöyle çok az yamuk bir şekilde takabiliyorduk. Ufak tefek işlemlerini yaptık. Şimdi deliklerini deldim. Diğer deliklerini. Hadi diş çekelim ona. Ve kelebeği taktım. Dişlerini çektik. Görüyorsunuz. Tıkır tıkır bak, tıkır tıkır dönüyor. Tıkır tıkır. Çok güzel durdu ha. Mekanik bir arabada elektronikos machos puchos. Kelebek yukarıdan küçük gibi duruyor ama 82 milim. Bakalım nasıl olacak. Hep beraber göreceğiz. Manifoldumuzu taktık. Yılan. Zehir. Kelebek var ya ne duruyor ha. Şşş. Ateş. Güzel durdu. Enjektörleri de taktık. Yakıt rayımızı da taktık. Zehir. Gerçekten güzel oldu. Şimdi gidelim. Arabayı kaldırıyoruz. Crank sensör ayağını yapıyoruz. Gecenin bir yarısı. Bu akşam bitirelim de metal işleri bitsin diye uğraştık. Gördüğünüz gibi sensör tam dişliğe geliyor. Sentil mesafesi olması gerektiği gibi kendi orijinal ayaklarına göre yaptık. Yani orijinal derken şey yani üzerindeki burada ne var artık? Klima var mı? Yok klima ne varsa artık. Şurada oradaki boş ayaklara göre ayağımızın montajını yaptık. Şöyle bir ayak yaptık. Şimdi şöyle görüyorsanız şuraya da bir tane kuşak atacağım. Bu zaten bakın bununla araba sallanıyor bak. Yani zaten bunları hepsi 4 milimden yaptım. Şimdi şuraya da garanti olsun kuşak atarım. İp gibi dursun. Hadi bakalım. Sensörümüzü bitirdik. Şöyle bir ayak yaptım. Kendi ayağı da şimdi boya vereceğiz. Dişle çektim. Şuradan gözüküyor mu? Bakın orada kendi cıvatasına taktık. Buradan da sensör diye takacağız. Ve gördüğünüz gibi sensörümüz tamamen takılı. Hadi bakalım. Porsche elektronik kelebeğini falan taktık. İncik boncuk bir sürü işini yaptık. Her şeyle olacak gibi. Ama işi unuttuk. Biz bu takipçilere bir şey hediye etmedik dedik. Ne etmedik Fatih'im? Bir çiçek alalım artık değil mi? Ama ne çiçeği? Tabii ki de tesisat çiçeği. Nasıl?
Kokusu nasıl? Şimdi anlatsam da nasıl olacak ki? Tesisat. Attık. <laughs> Şiş şiş kebap. Hadi bakalım. Gelsin. Kahretsin. Tam yeter.
Kırmızıya mı basıyordum?
Geldik 190'ın son bölümüne. Beyin tesisatımızı dizmiştik. Gördüğünüz gibi beyin panelimizi yaptık. Görüyorsunuz üzerinde ne gerekiyorsa yazıyor. Şimdi bu tesisatı beyne montajlayıp araca göre uyarlamaya. Hadi başlayalım.
Mercedes'imizde kalibrasyon yapıyoruz. Neyi?
Bak.
Alın size.
Işık tutmak istersen bak.
Vallahi çok iyi olurdu ışık.
Yılan es mucho ve gracia machos.
Oğlum neyse tamam, bilgisayar zaten yapıyor. Arkadaşlar elektronik kelebek bu. Ecumaster Black var. Masraftan kaçmadı. Hayda, hacker mısın nesin sen ya?
Neydi o ekranı hemen yazayım, çıkır çıkır.
Hacker Typer. Ya az yazsana, girsene internete.
Abi şu an.
Yanlışlıkla telefon kapatırken Instagram'a ekledi az önce.
Ne diyorsun?
Bugün girilmiyor.
Hayır.
Şimdi elektronik kelepçe ne alaka oğlum? Hayırdır Serhat, benim sicilim de temiz lan, elektronik kelepçe.
Kelepçe Yok be, su kelepçesi dedin sen.
Elektronik kelebekte bakın. Şimdi kalibrasyon yapılıyor. Kalibrasyonun son noktasında perde kapanmadan önce son hareketini yapıyor.
Şuradan elektronik kelepçe yapayım da.
Sen yüzde kaçta başlayacak o hareket?
Birazdan başlayacak.
Hadi koçum yap şovunu. Hadi bekliyoruz hepimiz.
Dilber dudağı yapacak.
Dilber dudağıma tamam. Bu hareketin ismi olsun.
Nasıl yani, biz Dilber dudağı demiyor muyuz?
Bu değil.
Kelebek de bayağı büyükmüş ha.
Kaçlıktı bu?
82.
Yeter.
Oo.
2021. Seçeneğim varsa elektronik kelebek abi.
Geldi.
İşte bu.
<laughs> Dilber dudağı mısın?
Kral.
Nerede bunun ya telleri? Telli kelebek değil mi yoksa?
Yok abi.
Aa.
Dünya üzerinde bir insan yok. Kelebeği o şekilde ayağıyla oynattıracak.
Bir Mercedes'te Porsche kelebeği ha? Yok canım. Hem de turbo.
Abi bunların alayı Alman. Alayı Deutschland'dan. Neyse arkadaşlar olay bu. Çok mu zor? Baksana nasıl yoruldu.
Şimdi bunları da göstereceksin yani.
Hayda.
Olmuyor Suat abi.
Çok korkuyorsun değil mi? Bir gün... Oğlum ne yapıyorsun? Bu videoları biri böyle peş peşe takıp gerçekten bu yazılımı öğrenecek mi?
<laughs>
Harbiden öğrensin, ona çok büyük bir hediye vereceğiz yani.
Yazım önemli için şu defteri almanız lazım.
Hayda.
Şimdi abi kelebek kalibrasyonlarını yapıyoruz şu an. Diğer şeyleri patlatacağız. Ondan sonra arabayı gönderiyoruz. Arabanın mekanik işleri bitecek. Tabii diğerleri kalibre edelim, yine anlatacağız.
Tekrar buraya gelecek mi?
Var da var.
Serhat Bey, parmaklarınızı böyle kullanmayı nerede öğrendiniz? <laughs>
Şey var, sesi daha da arttırabilirim ha şimdi bunu. Var, şeyleri var.
Arabanın içinde duyulan.
Ya araba çalışıyor, bunu duyma. Bu 1000 Hz. Daha da iyi şeyleri var.
Abi bu.
Şöyle de yaparız istersen. Bak şimdi Suat abi.
Efendim.
Şunu kapatıyor. Oraya bak şu an. Sen oynatabiliyorsun değil mi? Şu an kelebeği istediğin gibi.
Şu an kelebeğe bakayım. Evet.
Ha, şimdi mesela şunu da yaparız. Araba çalışmıyorken kelebek kapanır.
Hayda. Kontağı çevirin.
Marş bastığın an mesela böyle olur.
Vay.
Ya.
Ya sen Serhat'cığım ya.
Suat abi. Biz bu işe yeni gelmedik, geri geldik.
Oyun. Hayda.
<laughs> Nasıl kankam şey, hani elektro kelebek dedim ya mesela ilk zamanlar hani burada düşüyorsunuz ya, işte tepkimesi geç normal araba gibi.
Onun düşündüğü ne? Onun düşündüğü kaputu açacak, gelecek buraya.
Aynen öyle.
Fıtı fıtı yapamayacak.
Değil mi? Hissettiğiniz gibi ayarlarız. Elektron kelebek şeyden, gaz, terlik kelebekten daha şey, hızlı çalışıyor.
Bir de rölanti motoru derdi kalmadı.
Ha, şimdi bak burada bir haritaları gireceğim. Hacı yan tarafa oturdun mu?
<laughs>
Bitti. Yok oradan kız, buradan aç bir şey yok. Tık tık. Aynen tık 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 bitti. Bak bu pompa.
Göz kırpıyor.
Aynen bu pompaların röleleri. Şimdi sen bana ne istediğini söyleyeceksin.
Tamam.
Ben de sana şey söyleyeceğim. Şimdi buradan geldik.
Vanos
Ne vereyim abime?
Vanos istiyorlarmış. Şimdi Vanos yazayım ben buraya. Niyet ettim Allah rızası için Vanos'u tetikletme.
Artı 300.
Kim o?
Dur ses getirttireyim.
Alo. Benim ben.
Dur ses getirtiyorum Suat abi.
Oğlum melodi mi attın buna, ne yaptın?
Şu an arabanın aküsü zayıf ya, o yüzden şey yapmıyor. Yoksa bu var ya tık sık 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 sık. Sıfır da hayır, sıfır da sonuçta bunlar çok şey. Marş bastırır araba. Şu an bakma kelebek melebek canını alıyor.
Ben aynen aynen.
O zaman size bir de bobin patlatayım. Değil mi Suat abi?
Patlat kardeşim.
Geç bakayım bobine. Bobine geç Suat abim. Geliyor. Hadi bakalım Morse alfabesini anlatmış.
Diyor ki herkes diyor SSWorks'e abone olsun diyor.
Denizin Tabii.
Yukarıdaki hesaplardan bizi takip edebilirler diyor.
Aynen.
Her fırsatta söylüyoruz, ne yapalım.
Şimdi bak arabanın kapılarını açacağım.
Hadi bakalım.
Aynen.
Normalde bunlar burada durmuyor. Senin
Aynen Suat abi çalıştır şunları.
Aynen. Baksana şunlar.
bizim arabada kesme biçme Serbest olduğu için.
Bunları Peder Bey bıraktı buraya. Yani böyle testereyle falan işimiz yok bizim.
<laughs> Hiç özel değil yani.
Bu arada vuruntu diyorsun. Dün bir ismini vermeyeyim bir Amerikan arabadaydık. Tam bunlar marş basıyor falan. Ben de şeyi almışım. Hava tabancasının ucu var ya böyle uzun. Kaputa tık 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 vuruyor.
Tesisat bağlı aradan işte elektronik sigara duman basıyor. Şu çıldırıyor nereden geldi? Bir araba akü bağlıydı.
<laughs>
Ondan sonra arabayı çalıştırdık. Hepsi etraftan bakıyor. Sudan kenardan tek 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 tek. Bu ses de aa gitti yatak patak sarıldı. Çıldırdı.
Olduk biz.
Çıldırdı aynen ya. Şimdi biz şöyle her şeyini ayarladık Suat abi. Sadece crank şeyi kaldı. Bu arada crank şeyi falan hepsini aldık. Onları da ayağıma yaklaştım.
O bir tane eksikti değil mi bir tane?
Her şeyi hallettim. Aynen her şeyi ona göre yaptım. Şu an mesela biz marş bastığımızda atıyorum maksimum ikinci marşta direkt çalıştıracağız.
Hı hı.
Mekaniğe gidecek Suat abi araba. Eksikleri bitecek. Yani yağlama eksiğimiz var sadece. Yağ boruları, soğuk boruları vesaire.
Toplanacak birkaç cıvata var.
Ha. Sonra gidiyoruz Arman'ın dükkana gidiyoruz.
Bir mikro değişti.
Orada crank şeyini tabancayla, her zaman senin için tabancayla ayarını yapıyoruz.
Hayda. İyi kullanırım.
Direkt oradan bakacağız ve zaten benzin var, pompa çalışıyor. <laughs>
Benzinin olduğunu öğrendik bugün. Kameralara yansımadı da bayağı fışkırdı. Şey Allah'tan yüzümüze gelmedi. Dün temin anlattığım olay vardı ya. Orada bir tane adam düşün bir günde 24 saat var. 24 saatin içinde kaç dakika var? Adam komşu orada restoranda herhalde bir görevli.
Aşağı.
Sen gel çık Mustang'in önünden bak günün hangi saniyesinde Mustang'in önünden geç. Çocuk da içeriden kablolarla oynuyor. Şşt diye boydan boya benzin oldu adam. Bir de bakıyor böyle bir
Bujileri çıkaranları adam da geliyor böyle geçerken şuradan bakarken şans o da gör burada uğraşıyor şu şekilde. Şuradan bir marş basayım şu adam hiç kimse görmüyor aşağıda ya. Bir bazı adam da burada basarken biz uzaktan görüyoruz. Geldi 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 tam yanaştı bir koydu laps 5 lira rahat 5 lira gelmiştir.
nişan atsan vuramazsın öyle.
O abi sigara ha çekmesi lazım.
Sigarayı çekiyor olsa o anda bitti.
Çek.
Işıl ışıl. Arabanın önüne nur doğdu falan.
Aynen.
<laughs> Karakoldasın. Abi adam geçiyordu ağzına sigara falan diye. İnanmaz, hayatta inanmaz. Adama nasıl yaktınız konuş.
Benim ilk düşüncem arka tarafı parçalayacağız ilk önce. <laughs> İlk iş o.
Yani güya güçlü diferansiyelimiz var. Onu parçalarsak işimize, başımıza iş aldı zaten.
İnşallah tutunmaz ki araba, inşallah o diferansiyel kurtarır ama tutunursa
Yok.
Tutunmazsın eyvallah da tutunursan sıkıntı büyük ya.
bunun dışında artık bundan sonra yürüyen sistemleri yapacağız.
Serhat'cığım o zaman diğer videolarda görüşmek üzere mi kardeşim?
O zaman abone olduğunuza göre, Mercedesleri sevdiğinize göre diğer Mercedes videolarında ve diğer farklı projelerde görüşmek üzere.